Herkese merhaba, Sihirli Dokunuşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yumuşacık pamuk gibi poğaçalar yapacağız. Malzemeler de görmüş olduğunuz gibi bunlar. Ben açıklama kısmına da bırakacağım. Yapım aşamasına geçelim. Yarım su bardağı su içinde bir paket maya ile 3 kaşık şekeri eritiyoruz. 3 tane yumurtamızın 2 sarısını ayırarak işleme devam ediyoruz. 2 tatlı kaşığı tuz, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı da zeytinyağı ekliyoruz. Erittiğimiz mayayı da ekliyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz. 1,5 su bardağı süt ekliyoruz. Alabildiği kadar un ekliyoruz ve yoğurma işlemimize devam ediyoruz. Toparladığımız hamuru yağladığımız tezgahın üstüne koyuyoruz. Geri kalan işlemimize burada devam ediyoruz. Elimizi yağlayarak haşlanmış patatesleri hamurumuza iyice yediriyoruz. Hamurumuzu nemli bir bezle örtüp buzdolabında 2 saat boyunca mayalanmasını bekliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi hamurumuz güzelce kabardı. Şimdi havasını almak için tezgaha koyuyoruz. Ve son aşama olarak poğaçalarımıza şekil verip fırına atıyoruz. 200 dereceye ayarladığımız fırına atıyoruz. Ve poğaçalarımız hazır. Poğaçalar yumuşacık, pamuk gibi ve lezzetiyle mükemmel oldu. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.